Selamünaleyküm arkadaşlar. Şimdi size muhteşem bir uygulama tanıtacağım. Uygulamanın ismi Mono arkadaşlar. Muhteşem bir uygulama. Her davet başına 5 TL kazanıyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu benim davet kodum arkadaşlar. Size aşağıda link vereceğim. Siz de o linkten indirerek 5 TL kazanabilirsiniz arkadaşlar. Muhteşem bir uygulama. Kazandığınız paraları hesabınıza çekebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi bir sürü banka var buradan. 24 saat içinde hesabınıza yatıyor arkadaşlar. Buradan isterseniz de Trendyol kodu alabiliyorsunuz. Trendyol cüzdanınıza o kodlara girerek harcayabiliyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hemen bakalım arkadaşlar. Hemen inin aşağıya. A101 kodu var. İsterseniz A101 kodu alıp A101'de harcayabiliyorsunuz. CarrefourSA kodu alıp CarrefourSA'da harcayabiliyorsunuz. Trendyol kodu alıp Trendyol cüzdanınıza girerek Trendyol'da harcama yapabilirsiniz arkadaşlar. Burada bir sürü şey var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ben yaklaşık Trendyol kodu alıp 500 TL'lik Trendyol kodu alıp harcadım arkadaşlar. Kesinlikle size kanıt olarak atacağım. Evet arkadaşlar, ben size aşağı link verip o linkten indirerek 5 TL kazanabilirsiniz. Bak, her davet başına 5 TL az para değil. Siz de arkadaşlarınızı, ailenizi davet ederek 5 TL kazanabilirsiniz. İyi günler.